Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Nokta atış serimize devam ediyoruz. AYT'de çıkabilecek sorular serisine devam ediyoruz. Güzel bir şekilde dinle. Çok farklı sorular var. Burada çok farklı sorular var. İyi bak. Ne var peki bu videoda arkadaşlar? Permütasyon, kombinasyon, olasılık, trigonometri, logaritma ve diziler. 6 tane birbirinden orijinal soru var. Çok dikkatli dinle. Çok dikkatli bir şekilde öğren. Özellikle permütasyon, kombinasyon, olasılık soruları bir tık yukarıda. Hadi başlayalım şimdi. Mesela ilk sorumuza genelde çözenler yanlış diyor ama yanlış falan yok. Oku bir soruyu bak bakalım. Önce kendin çözmeye çalış. Bir gör ne demek istiyor, kelimelerini güzelce anla. Hadi şöyle beraberce okuyalım şimdi. Diyor ki birbirinden farklı ağırlıkta olan 6 tane geometrik cisim şekildeki gibi bir avize, oluşan bir avize tasarlanmıştır diyor. 6 tane. Ne diyor? Farklı ağırlıklarda diyor. Burayı hemen ayık. Ne diyor? Avizenin oluşturulması için aşağıdaki kurallar verilmiştir diyor. İşte önemli yer başlıyor. Yani kafana göre oluşturamıyorsun avizeyi diyor. Diyor ki sırası ile 1, 2 ve 3 numaralı sıralar oluşturulacak. Yani önce 1 numaralı sırayı yapacaksın kardeşim diyor. Sonra 2 numaralı sırayı yapacaksın diyor. Sonra 3 numaralı sırayı yapacaksın diyor. Zaten başka şekilde yapamazsın. Şimdi en önemli kısma geliyoruz. Diyor ki birinci sıradaki cisimlerin hiçbirine kendisinden daha ağır cisim bağlanamayacaktır diyor. Yani diyor ki birinci sıraya bağla ama o aşağıdaki sıraya bağlanacak olanlar onlardan daha hafif olacak diyor. Sonra okuyorum, diyor ki ikinci sıradaki cisimlerin hiçbirine kendilerinden daha ağır cisim bağlanamayacak. Şimdi mantığını anla. Bir kere farklı ağırlıkta 6 cisim. O zaman biz farklı ağırlık seçelim hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani benim ağırlıklarım bunlar olsunlar. Şimdi ilk durumu kolay. Bir kere şimdi buna bundan daha ağır bir şey takamayacağım için bir kere aşağısı kesin 1 olacak. En hafif aşağıda olacak bir kere. Yani 1 ile işim bitti. Şimdi bu ortadaki sırada ya da bunlardan daha ağır bir şey takılamayacağı için o zaman burayı 3, 4, burayı 4, burayı 5, burayı 6 gibi yapabilirsin. Tabii bunlar kendi aralarında ne yapabilecekler? Yer değiştirebilecekler 4, 5, 6. Ne oldu? 3 faktöriyel oldu. Hocam bu kadar kolay değil ha, bekleyin. Kolay soruymuş demeyin hemen. Sonra aşağıya geliyorum. Bak 4, 5, 6'yı yukarıda kullandım. O zaman bu sıraya 2 ile 3 gelebilir ama kendi aralarında yer değiştirebilecekler 2 faktöriyel şekilde. İşte buradan 6 çarpı 2'den 12'yi bulup lap diye işaretliyorsun ve ayvayı yiyorsun. Niye? Niye? Çünkü dikkat etmediğim bir şey daha var. Şimdi peki şartım Neydi? Buna mesela daha ağır bir şey bağlayamayacaksın. Peki illa 4, 5, 6 mı yukarıda olmak zorunda? Mantık olarak öyle gibi görünüyor ama 3'ü de yukarı alabilirim. Nasıl mı? Hadi bir bakalım 3'ü yukarı alabiliyor muyuz? Şimdi mesela şöyle yapsak. Buraya 6'yı koysam veya şöyle düşün. 4'ü aşağıya aldığını düşün. Ve 2'nin burada olduğunu düşün. Bak orta sırayı yapıyorum, tamam mı önce? 4 burada, 2 burada. Şimdi o zaman 4'e 4'ten daha ağır şeyler bağlanmış olacak. O zaman 5 buraya, 6 buraya gelebilir. Tamam mı? Bak 2'ye de neyi bağlarsın? 3 ile 6'yı bağlarsın bak. Yani 4'ün illa yukarıda olmasına gerek yok. Bu bir durum. Peki bu, bak bir durum bu. Bu bir durum. Peki bu durumdayken şu 5 ile şu 6 yer değiştirebilir mi? Yani şöyle olabilir mi? Onu da şöyle yazayım hadi. 6 burada, 5 burada, 3 burada, 4 burada, 2 burada. Bak bir durum daha oldu. Peki 2 ile 4 yer değiştiremez mi? 4'ü buraya, 2'yi buraya koysam, 6 burada, 5 burada, 3 burada. Bir de son bir durum, şununla şu bir daha yer değiştirir. Ne olur? 3, 6, 5, 2, 4. Aşağıda bir sabit. Yani o zaman burada şu 4'ün aşağıda olduğu bir durum. Bir durum daha. Bir durum daha. Bir durum daha. Yani 4 durum daha geldi. 12 durum ilk durumda vardı. 4 durum burada var. 16. Kafayı çalıştıracaksın. Tamam mı? Bu. Hadi bakalım şimdi. Evet, şimdiki soruyu can kulağıyla dinle. Bilmiyorsan da mantığını tamamen çerçevesinde anlatmaya çalışacağım. Kolay bir soru değil. Çok zor da bir soru değil. İşin mantığını güzelce kavrarsan soruyu çözersin. Özdeş nesnelerin dağılımları gibi de çözebiliyoruz. Çok farklı bir soru. Tekrarlı permütasyonla da çözebiliyoruz. İki çözümü de yapacağım. Tamam mı? Güzel can kulağıyla dinle. Hadi bakalım şimdi soruyu bir okuyalım. Şimdi diyor ki birim uzunluklara, bu niye bu renk olmuş? Şöyle sarı yaptık. Birim uzunluklara bölünmüş bir yolda O noktasında bulunan çekirge 7 noktasında bulunan buğdayı yedikten sonra geri dönecek. Bak, yiyip geri dönecek. Tam sayı uzunluğunda, burası püf noktası, tam sayı uzunluğunda zıplayan çekirge 3 zıplayışta gidiyormuş, 2 zıplayışta geri dönüyormuş. O zaman önce çekirgeyi 7 noktasına ulaştıracağım. Şimdi bak, hemen şu kalemimi aldım. Şimdi çekirge 0'da 7 noktasına ulaşacak. O zaman neleri, hangi sayıların üstüne basmış olabilir? 1'e, 2'ye, 2'ye, 3'e, 4'e, 5'e, 6'ya, 7'ye. Şimdi önce farklı bir çözüm yapacağım. Sonra tekrarlı permütasyonla da uzun bir çözüm var. Önce ama Diğer bir yöntem var. Şimdi buralara zıplayacak. Şimdi o zaman çekirge nerede? Burada 0 noktasında. Şimdi ilk sıçrayışını nereye yapacağını bilmiyorum. İşte 1 yapıp sonra bir daha 1 yapıp 3 sıçrayışta gidecek ya. Şöyle sıçrayabilir. Ama işte ilk sıçrayışında şöyle yapıp sonra buradan 3 zıplayıp sonra 2 yapabilir. Yani bir sürü durum var, yani saymakla bitmez. Peki ne yapacağız? Şimdi bak bu soruda 3 sıçrayış yapacak ya. Diyeceksin ki ya ilk sıçrayışımın uzunluğu A birim olsun. İkinci sıçrayışımın uzunluğu B birim olsun. Üçüncü sıçrayışımın uzunluğu C birim olsun. İşte o A artı B artı C'nin toplam kaç birim olması lazım? 7. Şimdi işte özdeş nesnelerin dağılımlarına dönüştürdüm bu soruyu. Şimdi diyor ki 7 birimi dağıt diyor. Kaç kişiye dağıt diyor? 3 kişiye dağıt diyor. Hadi şimdi o ayraç yöntemi denilen işte veya işte farklı şey isimlendiriliyor. O yöntemi anlatayım size. Şimdi bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane özdeş nesnem var. 3 kişiye ayıracağım bu nesneleri. 3 kişiye paylaştıracağım. Şimdi paylaştırma sorularında şunu düşüneceksin özdeş nesnelerin dağılımı. Ya ben bu paylaştırmayı yaparken önce şunu bir anlatayım o noktaları koymadan. Şöyle bir mantık yapacağım bak. Virgül atacağım veya ayraç atacağım araya. Mesela şuraya bir virgül, şuraya bir virgül atarsam işte bak birinci kişi 3 tane aldı. İkinci kişi 2 tane aldı. Üçüncü kişi de 2 tane aldı. Anladın mı mantığı? Yani araya virgül attığında, 2 virgül attığında birincinin sayısı, ikincinin sayısı ve üçüncünün sayısı oluşuyor. O zaman bu soruda düşünmen gereken şey benim virgül atabilecek kaç tane yerim var? Hemen kırmızı noktamı aldım. Bak virgülü 1, 2, 3, 4, 5, 6 yerden bir yere virgül atabilirim. Peki kaç virgül atarsam 3'e ayrılıyordu? 2 virgül atarsam ayrılıyordu. O zaman o 6 noktadan ikisini seçeceğim. 6'nın ikili kombinasyonu 6 çarpı 5 bölü 2 15. Yani gidiş için kaç farklı alternatifim varmış? 15. Hadi şimdi dönüşe bakalım. 7'deyim dönüşte. Nereye sıçrayabilirim? 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yani şimdi peki ne yapacağım? Buradayım 7'de. Birinci sıçrayış, ikinci sıçrayış. D ile E diyelim. Bu sefer birinci sıçrayışla ikinci sıçrayışın toplamının 7 birim olmasını istiyor. Çiz 7 çubuğunu yine.
7 çubuğu virgül koyabileceği kaç yeri vardır? 1, 2, 3, 4, 5, 6 yeri. Bu sefer iki parça ayıracağım. İki parça ayırabilmek için tek virgül atacağım. O zaman bir virgülü atabilecek 6 yerden bir yer. O zaman 6 farklı şekilde de bu yapar. O zaman 15 ile gitmiştim. 6 ile de döndüm. Çarptım, sorumun cevabı 90 oldu. Bak çok orijinal bir soru. Farklı bir soru. Evet, sınavın bir tık üstünde mi? Bir tık üstünde olabilir belki ama mantığı önemli. Tamam mı? O yorumu yapabiliyorsan soruyu kolaylıkla çözersin. Hadi şimdi bunu temizleyeyim. Size bu soruyu bir şekilde daha çözeyim. Tamam mı? Bu soruyu size bir şekilde daha çözeyim. Tekrarlı permütasyonla çözeceğim. Ama bu çözüm de çok kısa bir çözüm değil. Şimdi giderken toplam 7 adım atacaksam nasıl adımlar atmış olabilirim? Bak 1, 1 yani bir zıplayıp bir zıplayıp 5 atmış olabilirim. Bak 7 oldu. Sonra 1 yapıp 2 yapıyorum. Bak toplam 3 ilerledim şu anda. 4 olmuş olabilir. Başka ne yapabilirim? İşte 1, 3, 3 yapabilirim. Bak toplam 7 oldu. 2, 2, 3 oldu. Peki bunları önce 1 sonra 1 sonra 5 diye değil de 1, 5, 1 yapabilir miyim? Yani yer değiştirme durumları var. Tekrarlı permütasyon. 3 sayım var. 3 faktöriyel. İkisi aynı 2 faktöriyel 3 yaptım. Bak bunların hepsi farklı olduğu için kaç farklı şekilde yer değiştirebilirler? 3 faktöriyel. Yani buradan 6 durum olur. Bu tekrarlı permütasyon yine. 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel 3 durum. Bak burası da yine 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel. 3 durumda buradan 6, 9, 12, 15. Yani gidiş için 15 farklı durumunu yaptın. Peki dönüş için de 7 alternatifim var. Bu sefer ikisinin toplamının 7 olması gerekiyor. 1, 6 yapabilirim. 2, 5 yapabilirim. 3, 4 yapabilirim. Bundan sonrakiler ne yapacağı durumlar? Yer değişeceği durumlar. İki şekilde bu yer değişir. 2 faktöriyel, 2 faktöriyel, 2 faktöriyel, 2, 4, 6. O zaman dönüş için 6 yolum var. 15 çarpı 6'dan sorumun cevabı 90 oldu. İşte hangisi kolayına geliyorsa onu yap. Edirne güzel soru. Şimdi sonraki sorum daha güzel ama. Olasılık artık arkadaşlar AYT sınavında tek kazanımlı AYT sorusu çok fazla gelmiyor. Bunun içerisinde ne var arkadaşlar bakın, olasılık ve parabol bilgisini birebir işlemişiz. Bilenler için çok zor bir soru değil ama bilmeyenler için birazcık sıkıntılı bir soru. Hadi başlayalım. Diyor ki parabolünün katsayıları diyor. Parabolünün katsayısı kümesinin elemanlarından seçilecektir.
Kolların yukarı yönlü olma olasılığı. Şimdi kolların yukarı yönlü olma olasılığı sadece A'ya bağlıydı. O zaman A büyük 0 ise kolları yukarı doğrudur. Şimdi o zaman A'yı bu 4 sayıdan, kolların yukarı olması için A'nın ne olması lazım? 1. Tüm durumum 4 tane sayı var. 1 bölü 4. Aynı sayıları seçebiliyoruz. Birbirinden farklı falan olsun demiyor. O zaman bu doğru. Tamam mı? Üçüncüye de bakayım. İkinciye en son bakacağım. Y eksenini pozitif tarafta kesme olasılığı. Şimdi Y eksenini kestiği yeri ne belirliyordu? Sadece C belirliyordu. X'e 0 değerini veriyorduk. C'miz Y eksenini kestiğimiz yer oluyordu. O zaman Y eksenini pozitif tarafta kesmesi için C'nin de ne olması lazım? Pozitif. Şimdi o zaman pozitif sayı bir tane var. Yine bunun gibi C'nin de sıfırdan büyük olma olasılığı 1 bölü 4'tür. Diğerlerine bakmana gerek yok. Bu da tamam. Şimdi ikinciye geldik. İşte ayrıntı durumu burası. Diyor ki tepe noktası diyor. Tepe noktası diyor. Şunu temizleyeyim, burayı kullanayım. Tepe noktası diyor 1 veya 4. bölgede olma olasılığı. Şimdi tepe noktası 1 veya 4. bölgede olacak. Parabol çizelim. Yani ya böyle olacak ya böyle olacak. Ne demek bu? R'si, bak R'si burası değil mi? R'si pozitif olsun diyor. Yani X'in pozitif olduğu yerlerde olsun diyor. 2 gibi, 3 gibi. Yani R dediğimizin sıfırdan büyük olmasını istiyor. R dediğim neydi? Eksi B bölü 2A'ydı değil mi? Bunun senden sıfırdan büyük olmasını istiyor. Peki bunu nasıl sıfırdan büyük yapacağım bakalım. Şimdi eksi B bölü 2A'nın sıfırdan büyük olabilmesi için başında eksi var. Şunun da ne olması lazım? Eksi. Yani B bölü 2A'nın sıfırdan küçük olması lazım. B ile A'nın yani nasıl işaretli olması lazım? Zıt. Yani A, B. A'nın işareti artıysa B eksi. A'nın işareti eksi ise B'nin işaretinin ne olması lazım? Artı olması lazım. Bir kere nasıl seçim yapacağız? O seçimlerimize bir bakalım. Şurayı temizleyelim. Bir bakalım. Şimdi A sayısı kim olacak bir kere? Tüm durumuma bakıyorum. Şimdi ne yapacağım? Yukarıda istenileni yapacağım. Aşağıda tüm durumlarım var. Şimdi bir kere A sayısını seçeceğim. A sayısı kim olabilir? Dördünden biri olabilir. B sayısı da dördünden biri olabilir. Birbirlerinden farklı demiyor. Yani bunları seçebileceğim toplam kaç tane durumum var? 16 tane durumum var. Peki şimdi şöyle yapalım. A'nın artı B'nin eksi olduğu kaç tane durum var? A'nın artı B'nin eksi olduğu durum. Bak artı bir tane var zaten. A, B. A artı mesela A 1 iken eksi 1 olabilir. 1 iken eksi 2, 1 iken eksi 3. Kaç tane var bu şekilde? 3 tane burada var. Tamam mı? Peki A eksi B artı olabilir miydi? Yani bu 1 iken bu eksi 1. Bu 1 iken bu eksi 2. Bu 1 iken bu eksi 3 de olabilir. 3 tane durumda buradan geldi. 6 bölü 16 sorumuzun cevabı 3 bölü 8'e eşit oldu. Kombinasyondan seçim yaparak da yapabilirsiniz. Ben anlayın diye tek tek sayarak yaptım. Neye C'yi işaretledim ya? Alayı doğru oldu. Evet, sorumuzun cevabı Edirne olmuş oldu. Bakın bunlar gerçekten çok güzel sorular. 3 tane daha bomba gibi sorumuz var. Trigonometri şimdiki. Evet, trigonometri yarım açı formülü sorusu. Hem sorunun içerisinde hız problemi gibi küçük bir hız hesabı var. Hem de yarım açı formülü var. Hadi bakalım sorumuz ne diyor bir okuyalım. Şekildeki radar istasyonu AR eşittir BR olacak şekilde görüntü alınabilmektedir. Bak AR eşittir BR, yani sana demiş ki kardeşim benim şuramla şuram birbirine eşittir demiş. Tamam. Sonra uçak saatte 660 kilometre hızla ilerliyormuş. Uçağın hızı saatte 660 kilometreymiş. Saatte. Tamam mı? Unutma. Yani kilometre bölü saat. Şimdi BC'yi 25 vermiş. Şurayı 5 vermiş. Uçak kaç dakika sonra radar görüntüsünden çıkar? Yani diyor ki uçak kardeşim şuraya gelsin. Ondan sonra doğrusal olarak hareket etsin. Radar görüntüsünden çıksın diyor. O zaman radar görüntüsünden çıkması için uçağın şu duruma gelmesi lazım. Yani uçağın ne kadar yol alması lazım? Tabi uçağı noktasal düşüneceğim. Burada tren sorusu gibi uçağı bütün düşünme. Uçağın alacağı yol 25 ile şu uzunluktur. Yani bu soru bana diyor ki kardeşim bana şu uzunluğu bul diyor. Şimdi peki bilgi olarak ne vermiş? Tanjant alfanın eksi 3 bölü 4 olduğunu söylemiş. Alfa şuradan. Bir de nereyi söylemiş? BC 25, şurayı da 5. Hemen bak şuradan dike atıyorum. Bu açı ne oldu ikizkenar üçgen olduğu için? Alfa bölü 2. Burası da ne oldu? Alfa bölü 2. Hemen rengi de değiştiriyorum. Şuradaki uzunluğa A, şuradaki uzunluğa A diyorum. Şurası 5 ise şurası da 5 oluyor. Şimdi neyi biliyorum artık? Tanjant alfa bölü 2'yi biliyorum. Alfa bölü 2'nin karşısında ne var? B, A. Komşusunda ne var? 5. Tanjant alfa bölü 2 A bölü 5. Soruda bana tanjant alfayı vermiş. O zaman tanjant alfaya yarım açı uygulayalım hadi. Tanjant alfa eşittir neydi? Tan alfa bölü 2. Bak toplam formülü gibi yazıyorum aklında kalsın diye. Tamam mı? Tan tan van tan tan. 1 eksi tan alfa bölü 2 çarpı tan alfa bölü 2. İki açı eşit veya 2 tan alfa bölü 1 eksi tan kare alfa. Şimdi tan alfanın değerinin eksi 3 bölü 4 olduğunu biliyorum. Eşittir. Tan alfa bölü 2 a bölü 5'te. A bölü 5 burada, a bölü 5 burada. 2a bölü 5 yaptı burası. Bölü 1 eksi a bölü 5 ile a bölü 5'in çarpımı a kare bölü 25 yaptı. Şimdi gerisi işlem. Buradan a'yı bulacağız yani. Şimdi Şöyle bir yapalım. Eksi 3 bölü 4 eşittir. Şöyle 2a bölü 5. Şunun paydasını eşitleyip ters çevirip çarpacağım, tamam mı? Paydasını eşitleyince ne gelir? 25 eksi a kare bölü 25. Ters çevirip çarptım. 25 buraya geldi. 25 eksi a kare burada. Şimdi bak şunları sadeleştirdim. Şurada 5 var artık. Şimdi burada ne yapalım bir? İçler dışlar çarpımı yapacağız. Şimdi eksi 3 ile şu çarpım durumuna gelir. Eksi 75 artı 3a kare eşittir. Şimdi şurada 10a var. Bir de 4 ile çarptım. Ne yaptı? 40a yaptı. Şimdi hepsini bir tarafa topluyorum. 3a kare eksi 40a eksi 75. Şurası 40a. Şöyle yeniden yazayım. Şöyle kötü olmasın hadi. Eksi 40a eksi 75 eşittir 0. Hemen bir de çarpanlarını ayıralım, iş bitsin. Şimdi burası neyle neyin çarpımı? 3a ile a'nın çarpımı. 3a ile a'nın çarpımı. Eksi 75'i de eksi 15 ile 5'in çarpımı gibi düşünüyorum. Bak eksi 45a sağladı. Ne oldu denklemim yani? 3a artı 5 ile a eksi 15'in çarpımı eşittir 0'mış. A dediğim kaç oldu? 15. Tamam. A'yı buldum 15. 15 burası. 15 burası. O zaman 25, 40, 55. Uçağımın alması gereken ne kadar yol varmış? 55. O zaman şimdi kaç dakika sonra çıkar diyor. Hız problemine dönüştü. 55 almam gereken yol var. Hızım 660 çarpı t. Tabii buradaki bulduğum t saat çıkacak. T eşittir 55 bölü 660. Şimdi bu saat. Bunu dakikaya çevirmek için dakika diye soruyor soru. 60 ile çarpıyorum. Şimdi sadeleştirmelerimizi yapalım, işimiz bitsin. Şunu 11'e böldüm 5. 11'e böldüm 60 yaptı zaten. 11'e bölünce 60. 60'lar da götürdü. Evet, sorumuzun cevabı Bursa olmuş oldu arkadaşlar. Evet, geldik şimdi taş gibi bir logaritma sorusuna. Görselli görselli alın size görselli hadi. Nil aralarındaki yüksekliklerinin farkı 1,5 metre olan 3 basamağı kullanarak A noktasına çıkacaktır diyor. Ama A noktası ile ilgili bilgiler vermiş şimdi. A noktası 3. basamaktan 1 metre yüksektir diyor. Yani bundan 1 metre yüksekmiş. Şurası 1'miş. A noktasının yüksekliği birinci basamağın yüksekliğinden logaritma 2 18 katıdır. Şimdi bir kere şu bilgiyi bir kullanalım. Aralarındaki yükseklik farkı 1,5 muymuş? Şunun yüksekliğine x diyelim. Bunun yüksekliği x artı 1,5'tur. Bunun yüksekliği x artı 3'tür. Bu bundan 1 yüksekti. Buranın yüksekliği de x artı 4'tür. Artık gerisi denklem ve logaritmik denklem çözümü. Diyor ki A noktasının yüksekliği birinci yüksekliğin logaritma 2 tabanında 18. A'nın yüksekliği ne? X artı 4.
Eşitmiş birinci basamağın yüksekliğinin kaç katına? Logaritma 2 tabanında x katına eşitmiş. Pardon, x katına değil. Kaç katına? Birinci basamağın yüksekliği x kadar. Onun logaritma 2 tabanında 18 katına eşitmiş. Bak, birinci basamağın yüksekliğinin logaritma 2 tabanında 18 katı A noktasına eşit. İşte buradan x'i bulmaya çalışacağım. Şimdi x'i bulabilmek için isterseniz şu x'i eksi olarak karşı tarafa atalım. 4 eşittir. Logaritma 2 tabanında 18 çarpı x eksi x oldu. Hemen burayı bir x parantezine alalım. 4 eşittir. Tamam mı? X parantezinde. X parantezini alırsam logaritma 2 tabanında 18 kalır. Burayı x parantezine alırsanız eksi 1 kalır. Eksi 1'i logaritmalı yazıyorum hemen. Logaritma 2 tabanında 2. O zaman 4 eşittir diyorum. X çarpı, bak eksi durumunda olduğu için hemen bölüm durumuna getirdim. Logaritma 2 tabanında 18 bölü 2 9. X çıktı mı karşıma? Çıktı. Şimdi her iki tarafı logaritma 2 tabanında 9'a bölüyorum. Bakın logaritmanın bütün özelliklerini kullandırttım size. Logaritma 2 tabanında 9. Şimdi şunlar götürdüm. Bu takla atıp bunun yanına geldi. X eşittir o zaman 4 çarpı takla atarsa ne olur bu? Logaritma 9 tabanında 2. Şurayı da güzelce bir düzenleyelim. Şu 9 yerine 3'ün karesi yazalım. Şunun yerine 3'ün karesi. Bu kare başa 1 bölü 2 olarak gelsin. 4 çarpı 1 bölü 2 2 yapsın. 2 logaritma 3 tabanında 2. Artık soru bitti. X'i istemiyor ama soru. Üçüncü basamağın yüksekliğini x artı 3'ü istiyor. Hadi x artı 3 eşittir. X'i buldum. At şunu da şunun üstüne. Logaritma 3 tabanında 2'nin karesi 4 artı şu 3 yerine de 3 tabanındaki değerini yazalım. Logaritma 3 tabanında 3 üzeri 3. Yani ne oldu? Logaritma 3 tabanında 4 artı logaritma 3 tabanında 27. Onlar da çarpım durumuna geldiler. Logaritma 3 tabanında 108 sorumun cevabı olmuş oldu. Bomba gibi, taş gibi sorular. Hadi bakalım. Şimdi bu dizi sorusu da aritmetik dizi sorusu. Yine çok severek yazdım bu soruyu. Çok böyle beğendiğim sorularımdan bir tanesi. Şimdi diyor ki bakanlık diyor. Bu arada işte buradaki dizi sorusu bir tane AYT'de dizi sorularından bir tanesi. Geçen yıl TYT'de <laughs> birebir aynısı çıktı. Üslü sayı gibi bir soruydu. Çok böyle ben dizi sorusu olarak yazmıştım. Orada dizi mantığıyla sorulan bir şey sorusu olarak sordular. Evet, şimdi geldik Bu soruya. Diyor ki bakanlık yayınladığı genelgeyle şehirler arasındaki benzin istasyonu açma şartlarını yayınlamıştır diyor. Dikkat et. Şehir merkezlerine en yakın benzin istasyonu 7 kilometre uzaklıkta açılmak zorundadır diyor. 7 ileri falan açacaksın demiyor. Yani sen benzinlik açacaksan kesinlikle 7'ye buraya, buradan 7 geriye de git. 43'e benzinlik kesin açılacak zorunda diyor. Tamam mı? Benzin istasyonları arasındaki mesafeler de eşit olacakmış. İşte bundan sonra açacağım benzinliklerin arasındaki mesafeler de birbirlerine ne olacakmış? Eşit. Kaç tane açacaksak bilmiyoruz. Tamam, eşit olacaktır. Yukarıda Ordu Giresun arasındaki 50 kilometrelik mesafe ölçeklendirilmiş. Ordu ve Giresun arasına 13 petrol istasyonu açılmıştır diyor. Bak aritmetik dizi mantığını gör şimdi. Bir kere şurası seni ilgilendirmiyor, şurası da ilgilendirmiyor. Ben ilk benzinliği 7. kilometreye açtım. Bundan sonrakini bilmiyorum ama sonuncuyu biliyorum. 13 petrol istasyonu açılmış. 13. petrol istasyonu 43. kilometrede. Bak bu A1'in işte. Bu A kaçın? 13'ün. Peki aritmetik dizi olduğunu nasıl anladım? Eşit aralıklarla gitsin bundan sonrakiler diyor. İstersen şimdi direkt aralarındaki farktan bile faydalanırsın. Ne dersin? 43'ten 7'yi çıkarırsın 36. 36'yı bölersin 6'ya. Tamam mı? Oradaki aradaki farkı bulursun. Ondan sonra bitirsin. Ama ben aritmetik dizi mantığıyla çözeceğim. A1'im 7. A13'üm kaça eşit? 43'e eşit. Şimdi o zaman hemen A13 ile A1 arasındaki bağıntıyı yazıyorum. A1 artı kaç R? 12R oldu. Tamam mı? Pardon, biraz önceki soruda şeye bölersin dedim. 12'ye böleceksin. Yanlış söylemişim orada. Çünkü arada 12 terim var. Şimdi o zaman A13'ün değerinin 43 olduğunu biliyorum. A1'i de eksi olarak bu tarafa attım. 7 idi. Eşittir 12R yaptım. O zaman 36 12R olmuş oldu. 36 eşittir 12R. O zaman buradan R dediğimiz kaça eşit olmuş oldu? 3 bitti. Yani her petrol ofisi arasındaki mesafe neye eşitmiş? 3. Zil çaldı. 9. petrol ofisinin kaçıncı kilometrede olduğunu bulun diyor. Yani bu soru sana neyi soruyor? A9'u soruyor. Peki A9'u nasıl bulacağım? A1 artı 8R ile bulacağım. A1 nerede? 7'de. R'miz 3. 8 çarpı 3 24. Topladım 31 olmuş oldu. Sayarak da çözebilirsin. Aritmetik dizi olarak da çözebilirsin. İşte karşına böyle sorular gelecek. Evet arkadaşlar. Şimdi 6 soru çözdük. Hepsi birbirinden bomba gibi soru. Zor gelen arkadaşlarımız vardır. Bir tık üstünde seviye olan sorular var. Ama işte böyle kimi şeylerde zorlaştıracağım, kiminlerinde kolaylaştıracağım. Ama size 10 numara, 10 numara, 10 numara 5 yıldız sorular çözeceğim. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kitap bu soruları hiçbir yerde bulamazsın. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.